Solumuzu daha da geliştirmek için ben aynı çalışmaları ilerideki perdelerde yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Beyaz eşimiz, köprümüz, birinci parmağımız gibi farz edeceğiz. Ve nota yerlerini diğer parmaklarımızla bir kez çalarak bunu nasıl yapacağımızı hemen ele alışkanlığımız ve mantığını bir kazanacağız arkadaşlar. Diğer parmaklarımızı parmağımız duruyor. Diğer parmaklarımızla nota yerlerini çalışıyoruz. Bunu birkaç tur atalım arkadaşlar. Evet. Sizler en az 8-10 tur atmalısınız arkadaşlar. Diğer bölüme geçmeden önce ben son kez yapıyorum. Birinci parmağımı beyaz eşiğimi diğer bölümde bunun aynı benzeri uygulamayı yapacağız. Evet, sizler bunu 8 tur geçtiğinizi fark ediyorum. Şimdi ben birinci parmağımı istediğim yere koyarak aynı çalışmayı yapabilirim arkadaşlar. Yani nota yerini ileri kaydırabilirim. Yani sizler duyduğunuz müzikler, e, çalmak istediğiniz şeyler, neredeyse elinizi oraları bulmaya çalıştırıyoruz yavaş yavaş. Evet, ben beşinci perdeye koyuyorum arkadaşlar genelde kullanılan perdelerden öncelikli olarak orası. Beşinci perdeye koyuyorum. Aynı birinci parmağıma eşikteki bastığın gibi vuruyorum arkadaşlar. Boş telleri kapsıyor çünkü. Evet. İki, dördüncü parmakla orada. Bunu bu şekilde tam olarak kullanmayacağız. Sadece yerleri hafızamızda kalsın diye arkadaşlar. Yerlerini öğrenelim. Yaptığınız şekilden yararlanarak yerlerini aklımıza oturtuyoruz. Evet. Bunu birçok kez yapmanıza gerek yok arkadaşlar. 5 tur gitmeniz ben şimdi beşinci perdenin tamamını kapatmak yerine arkadaşlar her yeni tele geldiğinde birinci parmağımın ucunu bare yapmak yerine her tele ayrı ayrı koyacağım arkadaşlar. Yani en üst telde koyduğumda bir iki ve dördüncü parmaklar sonra birinci parmağım orada kalmıyor. Bir alt tele aynı yere geliyor arkadaşlar. Parmağımın ucuyla basıyorum her seferinde bare yapmak yerine o şekilde vurmak yerine her seferinde birinci parmağım iniyor. Diğer parmaklarım aynı yerleri değişmiyor. Sadece birinci parmağım her seferinde bir tel aşağı iniyor. Boş teli yerine. Evet, geri gelirken de aynı şekilde her seferinde birinci parmağım bir tel yukarı çıkıyor arkadaşlar. Ait olduğu yerde. Biraz önce bareli tutku olarak yaptığımız yerlere basıyor. Evet. Siz, esas çalışmanız bu arkadaşlar. Sizler bunu hızlandıracaksınız. Dördüncü parmaklar, bir, üç, dördüncü parmak, bir, üç, bir, iki, dördüncü parmak, bir, iki, dördüncü parmak ve geri. Evet, sizler daha sonra şu aşamaya getirmeye çalışıyorsunuz. Birkaç çalışmaktan sonra arkadaşlar, birkaç günlük çalışmadan sonra, tekrardan sonra. Evet. Daha ileride de bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir iki ay sonra. Şimdi arkadaşlar farklı bir giriş daha. Beşte bunu yaptığımız gibi istediğimiz her perdeden aynı şekilde uygulayabiliriz. Mesela ben ikinci perdeden uygulamak istiyorum. Bu sese göre ellerinizi alıştırmanızda fayda var. Ama en çok beşinci perdede e, kullanabilirsiniz diye ama diğer yerlerde de elleriniz el el yabancılık çekmesi de aynı şekli, diğerlerinde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Sadece ton değişiyor. Evet. Veya yedinci perde. Farklı bir geçiş daha göstereceğim arkadaşlar. Biraz önceki İlk ee, ilk perdeki nota yeri şeklimizin ve kalıbımızın kalıbımıza uygun e, geçişte arkadaşlar. Şimdi ise notaya ve sese göre e, olan, buradaki gerçek seslere göre olan notalarına göre olan geçişleri yapacağız. Biraz önceki sadece şekil olarak aynıydı. Şekle ve kalıba göre öğrendik. Biz onun da avantajları var. Şimdi de buradaki notaların seslerine göre olanı öğreneceğiz. Şekil ve kalıptaki notalar biraz farklı. E, ee, si bemol devreye girdiği arkadaşlar ama normal notamızda aslında burada nota ettiğimizde yok. Şimdi normal notamızın ileride çalınışını 5. perdede nota evleri olarak göstereceğim ben arkadaşlar. En üst yerden başlıyorum. 1. parmak, 3, 4. parmak, la, si, do. Daha sonra kitede geçiyorum arkadaşlar. Le, Yine 1, 3, 4 arkadaşlar. En üstten geliyorum arkadaşlar. 1, 3 ve 4. parmak. Sonraki tel. 1, 3 ve 4 yine. Sonraki tel. 1, 4 ama 3 ile basacağımız yere. 4 ile basacağız arkadaşlar. 2 perde ileriye. Çünkü bir sonraki telde birinci parmağımız 1. Bir, 1 geriye gidecek arkadaşlar. İkinci parmak yanına basıyor. 4. Şimdi bir alttaki telde birinci parmağımız tekrar bir iki arkadaşlar bir iki dört yapıyorum ve en alt telde en üst tel gibi bir üç dört yapıyorum en alt tel mi en üst tel mi biliyorsunuz yerleri benziyor yerleri aynı bu yüzden basılan yerler de aynı oluyor giderken bir kalan evet yeniden geliyorum arkadaşlar bir üç dört bir üç dört üç, parmaklar bir dört bir geri kayıyor elim dördüncü zaten bir geriye koydum elimin rahat geri gidebilmesi için bir iki dört elim birileri gidiyor ikinci telde birinci parmağım ve en altta bir üç dört yaparak titriyorum. sonra bunu dört beş kez tekrarladıktan sonra arkadaşlar şu hızda yakın olması yeterli sonra geri gelmeye başlıyorum arkadaşlar geri gelmek bu kadar zor olmayacaktır çünkü

başka yerlerde de sesleri bulmaya başlayacaktır. Başka yerlerde değişik gidişler var arkadaşlar. Dışarıdan duyduğunuz parçaları kulağınıza göre çık çıkarabileceğiniz şekilde elinizin gidişleri de var. En azından bu iki çalışmayı yaptıktan sonra farklı iki çalışmayı eliniz diğerlerini bulacak. Bu iki gidiş gelişi iki farklı gamı yaptıktan sonra arkadaşlar bunların üzerinde daha önce nota yerlerinde öğrendiğimiz beşli, at, üçlü ve atlamalı egzersizleri yapmamız gerekiyor. Birçok arkadaşımız bu noktadan sonra solo çalışmasını bırakarak bırakıyor olabilirler. Oysa en çok heveslenenler onlar. <laughs> Ama beşli, üçlü ve atlamalı egzersizleri bu ilerideki iki gamımızda gidiş geliş, farklı giriş gelişimizde yapmazsanız bir yanınızda eksik kalacaktır. Yani ilerideki soloları, nota yerlerini bilseniz bile, en bile iyi bir iş geliş yapamayacaksınız, iyi bir solucu olamayacaksınız arkadaşlar. O yüzden lütfen ihmal etmeyin, ısrarla üzerine gidin. Çünkü bu üst aşama bir eğitimdir. Herkesin alacağı bir eğitimdir. Normal temel gitarı öğrenen arkadaşlarımız öğrendi. Zaten sizler çok daha üst noktalarda kendinizi geliştirmek istiyorsanız özellikle erik geçmek isteyenler mutlaka bu çalışmaları yapmalılar arkadaşlar. Daha sonra elektronun ayrıntılarına kendileri girebilir, daha açtırabilirler. Evet, ben şimdi şekle göre giriş olan yaptığımız şekle göre gidişte la ve si ve alan 1, 2, 4 ile başlayan ilk çalışmamız ilerideki burada beşliği yapacağım arkadaşlar. Örnek olsun birisi. Buradaki beş ileri gitme çalışmasından 1, 2, 3, 4, 5, 2, beşli de geri gelmemiz nasıl? aynı şekilde geliyoruz arkadaşlar. Buradaki nota yerlerinde de uyguluyoruz.

gerçek notamıza göre değil, şekli uyguladık biz nota yerlerinin şeklini ve burada <laughs> üç tane çalışmamız olan, çok önemli bir çalışmamız olan beşli, üçlü ve atlamalı yaptık arkadaşlar. Şimdi sese göre olan nota yerlerimizde giden kadınımızda e, uyguluyoruz bunu. Yerlerimizi önce bir hatırlayalım. 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 4 ve atıyordu birinci parmağı. 2-4-1-2-4-1 bir. bir ile gidiyordu birinci parmağımız. Üçüncü telden sonra ve en son, en son, en son tel, en üst Sonra geri geliyordu. Geri gelirken arkadaşlar, ikinci tel bittikten sonra yine dördüncü parmağımız bir geri gelecek. Aslında üçüncü parmağı basmak isteyecektir oraya ama sizler dördüncü parmağı basarak üstteki telde Birinci parmağınızın basacağı yere bir geri perdeye, dördüncü perdeye hazırlık yap, yapıyorsunuz böylelikle. Evet. Yine bir numara ileri geliyor. Dört bastıktan sonra. Evet. Burada beşliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Normal nota yerlerinde. Bir, iki. Sonra hızlanacaksınız arkadaşlar. Ben biraz daha hızlıyım. çalışmaları da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi kanlar üzerinde gidiş gelişler, düz gidiş yapacağız. Biz normal arıza almayan e, Lammer ya da domajor kanımız e, olabilecek. İlk nota yerlerimizi öğrendik. Şimdi e, Padiz arıza arızası olan ya da mimiro minör solo yerlerini bilip geleceğim arkadaşlar nota yerlerine. Ve Mi'den de başlayabilirim, Sol'den de başlayabilirim. Çünkü Sol majör gamı ve Mi minör da olabilir arkadaşlar. Fa diyez e, arıza sağlıyor. Fa ne demek? Normal vurduğumuz Fa'ları değil, onların birinci yani bir yan perdesi olan, bir ilerisi olan yerde yapacak artık Fa'ları iptal edeceğiz. Onların yanındaki bir perde, onların yanındaki yarım perde incesini vuracağız pahaların yerine. Pahalar vurulmayacak, bütün pahalar yarım perde inceden vurulacak. En üstteki telde, birinci perdede pah vardı, artık ona vurmayacağız. Yanındaki padize, yani pahanın incesine vuracağız. İşte dördüncü telimizde, üçüncü perdede orta pahamız vardı. Ona vurmayacağız, onun yanındakine vurmaya alıştıracağız elimize. Artık o pahanın yerine en alt telimizde ikinci perdede padiyet var. Artık fa'ya vurmayacağız. İkinci perdedeki padiyet e vuracağız onun yerine. Çünkü bu sol major tam. Ve sol major Soldan başlıyorum haliyle arkadaşlar. Sırayla nota yerlerine gidiyorum. Sadece fa'lar diyezle vuracak. Mi'yi çaldım. Yerine, fa yerine padiyeti çalıyorum. Ve diğer notalarıma devam ediyorum. Tek bir arzam. Geri geliyorum aynı şekilde sizler bunu 10-15 tur atın arkadaşlar Belirli bir süre sonra çalışmalıdır artık bunlar hızlanacaktır Evet yeniden yapıyorum ve da biraz daha hızlı tek başına bir gamda olmaz. Eğer tek başına bir arıza alan gam varsa o da hadiz arızası alan. Çünkü bunlar üzerine yeni arızaları koyarak, toplanarak giderler arkadaşlar. Tek diyez arıza alan hadiz bir ve sormacı organıdır ona eklenen fa diyezle birlikte do diyezinde arıza olarak alındı gamda ve majör gamda. Şimdi re'den başlayarak ve majör gamda çalıyoruz arkadaşlar. Fa'lar ve do'lar diyezli olarak çalınacak. Ve mi, fa diyez, sonra la, si, do'lar da diyezli do yerine do. Do yerine Do diyez ve reğe. Geri geliyoruz arkadaşlar. Elimizin bittiği yerde geriye elimizi atmayalım. Geçerken de şu şekilde elimiz bittiğinde daha ileri perdeye, notaya atıyoruz arkadaşlar. Gitar'da genelde gidiş bu şekilde. Yeniden yapıyorum. Elimiz bitiyor ve elimizi birinci parmağa buraya gelmek üzere bu notaya atıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle gidiş yok. Evet. Elimizin bittiği yerde atıyoruz elimizi ileri. Aynı şekilde de buradan şuraya geçmemiz gerekiyor. Dördüncü parmağımızı oraya getiriyoruz. Diğerlerinde al, çalabilmek için. Bir de sol diyezi alan la majör gamını göreceğiz arkadaşlar şimdi. La'dan başlıyoruz. Ve artık fa diyezin yanında do diyezin yanında sol diyezde çalınıyor arkadaşlar. Sol diyezde. Evet la'dan başlıyoruz. Çünkü la majör <laughs> La, si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez atıyor elimiz hemen. La, si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez, la. Geri geliyoruz arkadaşlar. Sizler biraz daha fazla gidişi e, çalışın. Ellerinizi alırsın hemen geri gel. Fa diyez ile birlikte do diyezin sonra yazıldığı gam, do diyezden sonra hangi nota geliyor? Re notası, re majör gamıdır. Daha sonra bu ikisine eklediğimiz en son diyez olan sol diyezin yarım ses incisi, la'dır ve o da la majör gamıdır arkadaşlar. Sizler bu gamlarda beşli, üçlü ve atlamalıyı yapın arkadaşlar. Bunu da e, yaptıktan sonra solunuz, nota yerlerinde ve hemen hemen bütün tonları e, temel teşkil eden bu üç tonumuzun çalışmasıyla bütün tonlarda da rahatlıkla e, her türlü bir iş yapabileceksiniz arkadaşlar şarkıları için.